Sevgili seyirciler, bugüne kadar yapmış olduğu başarılı çalışmalarıyla isminden sıkça söz ettiren eski asker İpek Kurt şimdi de ticarete atıldı. Kurt, savunma sanayi şirketini kurarak kadınların gücünü ortaya koydu.
Eski asker İpek Kurt bugüne kadar yapmış olduğu başarılı çalışmalarıyla isminden sıkça söz ettirdi. İpek Kurt şimdi de ticarete atıldı. Kurduğu şirkette büyük başarılara imza atan Kurt, patronu olduğu Özpek Savunma Sanayi Şirketi'ni saygın şirketler seviyesine getirdi. Başarılı iş insanı uluslararası danışmanlık alanlarında çalışırken yeni bir alana daha yatırım yapmaya karar verdi. Kısa sürede şirketini dünyanın en hızlı büyüyen dış pazarın cazibesini çeken bir konuma getirmeyi başardı. İpek Kurt Ege T V mikrofonlarına konuştu, başarı hikayesini anlattı.
Ülkeme daha faydalı, daha yararlı, daha iyi istihdamlar sağlamak için savunma sanayi alanına girdik. Şu ana kadar savunma sanayi alanında da kuvvet olmak üzere buralara Türk Silahlı Kuvvetlerin ve askeri ve emniyet camiamızın üniformalarını, onların kılık kıyafetlerini, askeri eğitimlerini beraber destekleyerek bir yararımız olmaktadır. Şirketimiz Özpek Savunma Sanayi Şirketi'dir. Öz ve pek olarak bir liderlik anlamında başarılarımız devam ediyoruz ve kendi alanımda ilk bayan çalışanım. Çalışanım diyorum çünkü halen ülkeme hizmet ederek çalışmaya devam ediyorum. Yani asla bir patron ya da bir şey iş sahibi değil, bu ülkem için çalışan hizmetkarlardan biriyimdir. Ve halen de devam ediyorum. Hem devlet ekranında hem de piyasada. İç ve dış piyasa olarak da e, biz şu ana kadar ülkemize güzel bir yatırımlar ve güzel bir ekonomiye katkıda bulunmuş e, durumdayız. Hem istihdam olarak, çalışanlarımız olarak, ayrıca e, ülkemizin genelinde ülke menfaatlerimizi özellikle şu son dönemde Yunanistan'la olan sıkıntılarımızda ama ve lakin biz ülkemiz olarak dik duruş, tavır e, ve e, bürokrasik ve diplomatik şeylerde direktmen e, duruşlarımıza devam ediyoruz. Şirketimizin e, savunma sanayide teknolojik olarak da yazılımları da desteklemekteyiz biz ve yeni yazılım projeleri geliştirmekteyiz. Bunun içinde İHA'lar, SİHA'lardan haricinde bölgenin e, sınır kapılarındaki e, direktmen otokontrollerini sağlamak amaçlıyla ister e, yurt dışından gelen e, eşyalar veyahut da e, orayla ilgili diplomasi, askeri e, muhteviyatlarla birlikte her türlü alanda biz kendimizi, var olduğumuzu gösteriyoruz ve oralarda çalışmalarımızı idame ettiriyoruz.
İş insanı Kurt ayrıca yerli ve milli sanayinin gelişimi için teknoloji yatırımları yapmak da hedeflerimden birisi dedi.
Direktmen coğrafi konumumuzdan dolayı ve bu alanda da yeni bir son on beş yıldır biz bu savunma alanında direktmen teknolojik ve yazılım olarak gelişimler yerli ve milli olmak üzere bu alanda varız. Bizim e, savunma sanayide özellikle e, yazılımları desteklememizden sonra şu anki daha sonraki beş yıllık kalkınma planımızda ve üretimimizde üretim boyutuna, fiziki üretim, bu kurşun, silah yapımı, otomasyon sistemi, bunlarla ilgili de Ar-Ge çalışmalarımız devam etmektedir bizim. Devlet kuruluşlarımıza ve bakanlıklarımıza gerekli sunumlar yapılarak kabul gördüğümüz dakika üretime de başlamış olacağız. Yazılım olayımızla birlikte ek destek olarak. Ve ülkemize hizmet etmekten ve bir ülkenin hizmetkarı olmaktan da onur ve gurur duyuyoruz. Çünkü Türkiye tektir.